Gurbet benden uzak olsun. Gurbete çıkanlara telaffuz edilen en gerekli olanları alın repliği gelir aklıma. Gereksiz nedir ki insanın hayatında? Belki fazladan birkaç kalem, çorap, çay kaşıkları olsa olsa. Çocuğumun ilk defa yürüdüğü rengarenk halı mı? Yarenlik eden yastığım, nice hayallerimi izlediğim tavanım mı? Bahçemdeki söğüt ağacım mı? Ortancalarım mı? Derdime koşan insanım mı? Ve hatta mevsimlerim mi, güneşim mi, ayım mı gereksiz? Mübalağa ettiğimi düşünen seslerinizi duyar gibiyim. Mevsimlerimden, ayımdan, güneşimden vazgeçmeyişimi. Ben Üsküdar'dan bindiğimde vapuruma, güneşim usulca batarken Marmara Adası'na, sessizliği bozan nevale peşindeki martılarımı özlerim. Özgür ve derin bir nefes alırım sarı sıcak boğazı izlerken, geçerim Karaköy'e. Ayımın maviye boyadığı Galata'ya, üzerine yıldızların yağdığı İstanbul'uma bakarım. Doyasıya ve her daim hayranlıkla. Her şeyim, beni var eden her şeyim gerekli. Yok olmamam için yanıma, yanı başıma, yamacıma.